Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Gelin bu videoda Chanel'in Antaeus isimli parfümü alınır mı sorusuna birlikte cevap arayalım. Gerçekten çok enteresan bir parfüm. İsmi korkunç, şişesi korkunç ve bence kendi de korkunç bir parfüm arkadaşlar. İsterseniz öncelikle notalarından başlayalım. Üst notalarında mürrüsafi, misk adaçayı, kişniş, bergamot, lim ve amalfi limonu bulunuyor. Kalp notalarında gül, kekik, reyhan ve yasemin bulunuyor. Temel notalarında ise kunduz yağı, meşe yosunu, silhat ve Fransız ladeni bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz parfümden birkaç fıs sıkalım ve ilk etkisine bir bakalım. Arkadaşlar bu parfümü sevenler bana kızmasın ama gerçekten korkunç bir açılışı var. Yani bu kokuya tahammül etmek mümkün değil benim için. İnsanın sinir sistemini alt üst eden bir koku olduğunu düşünüyorum ben bunun. Biraz tarif etmeye çalışayım. İçinde kunduz yağı var. En fazla o kokuyu alıyorsunuz zaten. Kunduz yağı nedir? Kunduzlar arkadaşlar tüylerini temizlemek için ve yerlerini işaretlemek için özel bir madde salgılıyorlar. Buna kunduz yağı adı veriliyor. Kendi özel bir keseleri var. Normalde biliyorsunuz hayvanlar bu işlem için idrarlarını kullanıyorlar. Ama kunduzlar bunun için özel bir salgı salgılıyor. Bu kunduz yağı arkadaşlar bunun elde edilebilmesi için kunduzların öldürülmesi gerekiyor. Yani çok etik bir parfüm olduğunu söyleyemem. Tabii günümüzde muhtemelen bu koku sentetik olarak elde ediliyordur. Etik sebeplerden dolayı eskisi gibi üretildiğini düşünmüyorum. Ama birçok sektörde kullanılan çok enteresan bir yağ arkadaşlar, kuzgun yağı. İnternete baktığımda da böyle vanilyamsı bir kokusu olduğu söylenmiş ama ben bu parfümde kesinlikle öyle bir koku almadım arkadaşlar. Neye benzettiğimi sorarsanız Benim çok eskiden bir köpeğim vardı arkadaşlar. Yıllar yıllar önce ne yazık ki kaybettik onu. Onu yıkadığım zaman böyle banyodan çıkarttığımızda derisinden böyle hafif nemli bir koku gelirdi arkadaşlar. Gerçekten öyle bir koku alıyorum. Terrier cinsi bir köpekti bu arada. Öyle hayvansı ve çok ağır bir koku alıyorum arkadaşlar. Bu parfümü kokladığım zaman böyle bir koku geliyor. Yani en fazla buna benzetebiliyorum arkadaşlar. Yani bu kunduz yağının orijinal kokusu olmayabilir tabii ki. Ama diğer notalarla birleştiğinde ben de böyle bir hissiyat oluşturuyor arkadaşlar. En fazla ona benzettiğim için bu örneği vermek istedim. Parfümün içerisinde birçok çiçek de var. Misk adaçayı var, yasemin var, gül var, laden var. Bu çiçeksi kokular nasıl bir etki yaratmış diye sorarsanız arkadaşlar, bunu da şöyle bir örnek verebilirim. Dinlenme tesislerinde arkadaşlar böyle aromalı kolonyalar olur. Eminim siz de denk gelmişsinizdir. Onların yeşil renkli olanı vardır. Böyle çam aromalı olanları vardır. Ben çok sevmem onun kokusunu. Böyle çok yapay gelir, serttir ve böyle bir yapış yapış bir hali vardır arkadaşlar. Çok hoşuma gitmez o kolonyalar benim. Böyle çam kolonyası gibi bir koku da geliyor. Kuzgun yağına ilave olarak arkadaşlar. Böyle ağır bir çama benzeyen bir koku izlenimi oluşturdu bende. Bir de bütün bunlar yetmezmiş gibi arkadaşlar üzerine bir de baharatsılığı var. İçerisindeki kişniği, kekik ve reyhanı koklayabiliyorsunuz. Ve gerçekten o baharatlarla birlikte arkadaşlar çok ağır bir koku olmuş. Yani hem kunduz yağı hem dediğim gibi bu ağır çam kokusu hem de baharatsılık bence bu parfümü gerçekten çok ağır hale getirmiş arkadaşlar. Giyilemez hale getirdiğini düşünüyorum ben. Aşırı erkeksi bir koku. Yani hayatımda kokladığım en erkeksi koku olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu parfümü kim kullanabilir diye kendime sorduğumda böyle mafya babası gibi biri olması lazım bana göre. Yani yanına yaklaşılması istenmeyen biri aklıma geliyor. Böyle bir kötü adam figürü aklıma geliyor, gözümde canlanıyor arkadaşlar. Umarım sevenleri bana kızmıyordur. Lütfen kızmasınlar. Ama bu parfümdeki hiçbir nota bana hitap etmedi arkadaşlar. Bu arada bu çok eski bir parfüm.
İlk olarak 1981 yılında piyasaya sürülmüş ve sonrasında defalarca kez formülü değişmiş arkadaşlar. Eski versiyonları nasıldı bilmiyorum. Okuduğuma göre daha ağır olduğunu söyleyenler olmuş. Ama bu versiyonunda arkadaşlar kalıcılığı kabaca 9 saat kadardı. Bence yeterli bir kalıcılık. Yayılımı da başarılı. 1 metre civarında olduğunu söyleyebilirim. Parfüm sonbahar ve kış akşamları için uygun bir parfüm. Ama bu parfümü hiçbir koşul altında arkadaşlar sıkabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Zaten denemelerimi de bileğime sıkarak yaptım. Üzerime sıkmaya cesaret edemedim arkadaşlar. Yani o kadar bana uzak bir koku bu. Parfüme 10 üzerinden üzülerek 2 puan veriyorum. Gerçekten tahammül sınırlarımı zorlayan bir parfüm oldu. Sizlere anlatırken bile arkadaşlar koku beni çok rahatsız ediyor. Dün bu videonun provasını yaparken arkadaşlar hatta midem bulandı. Yani o kadar bu parfüm beni rahatsız ediyor. İnanamadığım durumlardan biri de parfümün Fragrantica'da 5 üzerinden 4.2 ila 4.3 arasında puanlar almış olması. Yani Fragrantica ile çeliştiğim olurdu ama hiç bu kadarı olmamıştı arkadaşlar. Gerçekten bu parfümü bu kadar insan nasıl beğenmiş ben hayret ettim. YouTube'daki parfüm yorumcularını da dinledim ve birkaç tanesi dışında çoğu parfüm yorumcusu güzel yorumlar yapmış bu parfüm için. Ama ben kesinlikle böyle bir yorum yapamayacağım arkadaşlar. Bu parfüm hiçbir şekilde bana hitap etmiyor. Ama ben beğenmemiş olsam bile yine de bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. Belki ben bu işten çok anlamıyorumdur. Çünkü bu parfümle ilgili insanlarla gerçekten çok çeliştim arkadaşlar. Yani o yüzden denemenizi tavsiye ederim bir yerde eğer imkanınız olursa. Belki sizin hoşunuza gidecektir arkadaşlar. Ama ben değerlendirmemi kendime göre yapmak istiyorum. Çünkü bu anlamda size söz verdim. Bir parfümü kokladığımda ne hissettiysem ona göre değerlendirmemi yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. O nedenle bu parfümün şişesi bana göre kesinlikle alınmaz arkadaşlar. Hatta hayatımda bir dekant aldığıma hiç bu kadar pişman olmamıştım. Muhtemelen bu dekantı da bir arkadaşıma hediye edeceğim. Koklattığım arkadaşlarımdan bir tanesi bu parfümü fena bulmamıştı. Muhtemelen bunu da ona vereceğim arkadaşlar. Ve Chanel Antaeus ile ilgili yapacağım yorumlar burada sona eriyor. Başka bir parfüm videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.